Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bu dersimizde arkadaşlar fiilde çatıya, yani bu etkinlikte fiilde çatıya devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar e, sınavda soru nasıl gelir? Bak soru köküne bakın. Soru şu. Nesne yüklem ilişkisi bakımından hangisi farklıdır? Arkadaşlar nesne yüklem ilişkisi sorulduğu zaman neye bakılır? Nesne yüklem ilişkisi sorulduğu zaman geçişli mi? Geçişsiz mi? Oldurgan mı? Ettirgen mi? Bak geçişli, geçişsiz, oldurgan, ettirgen. Benim çok sevdiğim, en iyi öğrettiğim yer, en iyi. Şu geçişli ile geçişsiz var ya. Bir de arkadaşlar şu oldurganla ettirgen var ya. Şu oldurganla ettirgeni var ya, saniye sürmeden öğreteceğim sizlere. Saniye sürmeyecek abi. Yıllardır size bunları öğretemediler ama ben öğreteceğim arkadaşlar. Buyurun. Ee, şimdi buyurun arkadaşlar. Geçişli fiil nedir? Geçişli fiilin formülünü veriyorum. İyi dinle. Vallahi basit. Geçişli fiili bulurken formül şu. Önce bana fiili bul. Fiili buldun mu abi? Fiili bulduktan sonra fiilin önüne onu getir, onu. Bir daha söylüyorum. Fiili buldunuz. Fiilin önüne onu getirin, onu. Fiilin önüne onuyu getirebiliyorsanız o cümle geçişlidir. Hocam ben anlamadım ya. Evet, şimdi buyurun. Edebiyat öğretmenimiz tabiat konulu bir hikaye yazmamızı istedi. Şimdi önce ne yapıyorduk? Hoca ne dedi önce? Fiili bul. Bak istemek fiildir. İstemek fiilinin başına bak. İstemek fiilinin başına onu getirin, onu. Bak getiriyoruz onu. Bak onu istedi. Oluyor değil mi? Onu istedi. Arkadaşlar oluyorsa bu nedir bu? Geçişlidir. Evet, anlamayana bir de anlatıyorum. Bak istemek fiildir. Bak istemek fiilinin başına onu getirdim. Onu istedi, gördünüz mü? Geçişli. Geçişli bu işte arkadaşlar. Geçişli fiili bulurken arkadaşlar fiili buluyorsunuz. Arkasından e, fiilin başına onu getiriyoruz. Evet, şimdi geçişsiz fiil nedir? Geçişsiz fiilde arkadaşlar formül şu. Fiili buluyorsunuz arkadaşlar. Bak fiili buluyorsunuz. Fiilin önüne onu sözcüğünü getiremezsiniz. Bakın fiilin önüne onu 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 sözcüğünü getiremiyorsanız bu cümle geçişsizdir, geçişsiz. Evet, şimdi söyleyin bakalım geçişsizi nasıl buluyormuşuz? Fiilin önüne onuyu getiremiyoruz, tamam? Getiremiyorsanız geçişsizdir. Evet, şimdi örnek verelim. Örneğin arkadaşlar herkes bir anda ortaya çıkan adama bakıyordu. Bak bakmak fiildir. Şimdi başına onu getirin arkadaşlar. Onu. Onu bak onu bakıyordu. Onu bakıyordu oluyor mu? Allah aşkına söyleyin. Onu bakıyordu. Bakın olmuyor. Sözcüğün başına, yani kökün başına, pardon fiilin başına onu getiremiyorsanız, bak getiremediniz. Getiremiyorsanız bu cümle geçişsizdir. Zor mu? Vallahi değil. Bak onuyu getiremediniz, geçişsiz. Ee, şimdi konuyu anladınız mı? Bakalım şimdi. Şimdi kitabımızı açıyoruz arkadaşlar. Artık geçişli geçişsizi buluyoruz arkadaşlar. Geçişli geçişsizi bulurken önce ne yapıyorduk söyleyin? Önce Fiili buluyorduk. Fiilin başına onu getir. Onu getirebiliyorsak geçişli, getiremiyorsak geçişsizdir. Evet, şimdi kitabımızı açalım arkadaşlar. Haydi bakalım hangisi geçişli, hangisi geçişsiz bakalım. Doktor çocuğu en yakındaki şehre götürdü. Önce ne yapıyorduk? Fiili buluyorduk. Bak, götürmek fiildir. Hoca ne dedi? Fiilin başına onu getir. Onu. Bak onu. Şimdi okuyun abi. Onu götürdü. Oluyor değil mi? Bak onu götürdü. Oluyorsa arkadaşlar bak onu götürdü. Oluyorsa bu cümle geçişlidir. Anlamayana bir de anlatıyorum. Bak fiilimizi bulduk. Götürmek fiildir. Onu getirdik bak. Onu götürdü. Oluyor bak. Oluyorsa geçişlidir. Devam. İkinci cümlemiz geçişli mi geçişsiz mi? Bakalım. Dağlar vardır yüreğinden eski uygarlıklar gülümser çağımıza. Şimdi önce bana arkadaşlar önce fiili bulun. Bak gülümsemek fiildir. Gülümsemek fiilin başına onu getirin. Onu. Getir abi oku. Şimdi söyleyin bakalım. Onu gülümser. Onu gülümser oluyor mu? Allah aşkına söyleyin. Onu gülümser. Oluyor mu? Onu gülümser oluyor mu? Olmuyor bak. Olmuyorsa başına onu getiremiyorsanız bu nedir bu cümle? Geçişsizdir, geçişsiz. Bir daha söylüyorum bak onuyu getiremediniz. Onu gülümser olmadı. Olmuyorsa geçişsizdir arkadaşlar. Devam. Üçüncü etkinliğimiz haydi bakalım. Üç etkin, üçüncü etkinlik geçişli mi geçişsiz mi bakalım. Televizyondaki yeni diziyi izliyor musunuz? Bak önce ne yapıyorduk önce? Fiili buluyorduk. İzlemek fiildir. Arkadaşlar fiilin başına onu getirin. Bak onu. Oku şimdi. Onu izliyor. Oluyor değil mi? Bak onu izliyor. Onu izliyor oluyorsa bu cümle nedir? Geçişlidir, geçişli. Bak onu izliyor. Gördünüz mü? Geçişlidir. Evet, üçüncü etkinlik geçişli. Dört. Haydi bakalım dördüncü etkinliğimiz. Çocuklar hava güzel olursa yarın maça gidecekler. Bak önce ne yapıyorduk? Fiili buluyorduk. Gitmek fiildir. Şimdi gitmek fiilinin başına onu getirin. Onu, bak onu gidecekler. Şimdi söyleyin bakalım onu gidecekler oluyor mu? Oluyor mu? Olmuyor. Bak onu gidecekler olmuyor. Olmuyorsa bu cümle geçişsizdir, geçişsiz. Bir daha söylüyorum bak onu gidecekler olmadı. Olmuyorsa geçişsizdir. Devam. beş. Beşinci madde geçişli mi geçişsiz mi bakalım. Ayağını yorganına göre uzat. Bak uzatmak fiildir. Şimdi uzatmak fiilin başına arkadaşlar onu getirin. Onu bak onu uzat. Oluyor değil mi? Bak onu uzat. Onu uzat oluyorsa arkadaşlar bu nedir bu nedir söyleyin. Evet söyleyin geçişlidir geçişli. Bak onu uzat oluyorsa geçişlidir. beş geçişli. altı haydi. altı geçişli mi geçişsiz mi bakalım. Onun için bu kadar uğraştım. Bak uğraşmak fiildir. Uğraşmak fiilin başına onu getirin onu. Getir abi oku. Onu uğraştım.
Onu uğraştım. Oluyor mu? Allah aşkına söyleyin. Oluyor mu? Olmuyor bak. Onu uğraştım olmuyor. Olmuyorsa bu cümle geçişsizdir, geçişsiz. Arkadaşlar altı neymiş? Geçişsiz, onu uğraştım olmuyor. Evet, yedinci etkinliğe geçtik. Haydin yedi. Yedinci etkinliğimiz yurdun büyük bölümünde hava sıcaklığı düşecek. Önce ne yapıyorduk? Önce söyleyin. Önce fiili buluyorduk. Düşmek fiildir. Arkadaşlar düşmek fiilinin başına onu getirin, onu. Şimdi okuyun abi, oku. Onu düşecek. Onu düşecek. Oluyor mu? Onu düşecek olur mu arkadaşlar? Olmaz. Olmuyorsa bak sözcüğün başına onu getiremiyorsanız, getiremiyorsanız geçişsizdir, geçişsiz. Bak onu düşecek olmadı. Olmuyorsa geçişsiz. Evet sekiz. Haydi bakalım sekiz geçişli mi geçişsiz mi? Sanatçının bu şarkısını ilk defa dinliyordum. Bak dinlemek fiildir. Dinlemek fiilinin başına onu getirin, onu. Onu bak onu dinliyordum. Onu dinliyordum. Oluyor değil mi? Bak onu dinliyordum. Oluyorsa arkadaşlar geçişlidir, geçişli. sekiz geçişlidir arkadaşlar. Onu dinliyordum. Oldu. dokuz. Haydi bakalım dokuzuncu etkinliğimiz. Evet dokuz her zaman olduğu gibi bu konuda da yanılmıştı. Evet şimdi buyurun. Önce ne yapıyorduk abi? Önce bak geçişli geçişsizi bulurken önce fiili buluyorduk. Yanılmak fiildir. Evet yanılmak fiilinin başına onu getirin, onu. Onu, onu yanılmış. Öyle söyleyin bakalım. Onu yanılmış da oluyor mu? Oluyor mu? Olmuyor. Bak onu yanılmış da olmaz. Olmadı, gördünüz mü? Olmuyorsa arkadaşlar bu cümle nedir? Geçişsizdir, geçişsiz. Zor mu? Bak onu yanılmış da olmadı, geçişsiz. Haydi bakalım son etkinliğimiz on. Bitiriyoruz, haydi on. Bu gurbet ilde annesini, babasını, kardeşlerini düş- düşünüyordu. Önce ne yapıyorduk arkadaşlar önce? Söyleyin bakalım önce ne yapıyorduk? Fiili buluyorduk. Bak düşünmek fiildir. Hoca ne dedi? Fiilin başına dedi onu getirin dedi. Onu düşünüyordu. Oluyor değil mi? Bak onu düşünüyordu. Arkadaşlar oluyor bak. Onu düşünüyorsa geçişlidir, geçişli. Zor mu abi? Allah aşkına söyleyin. Zor bir şey anlattım mı ben bu derste? Vallahi anlatmadım. Bak ne kadar basit. Abi fiili bulacaksın, tamam mı? Fiili buldun. Fiilin başına onu getir bak. Onu, onu düşünüyordu. Oldu bak. Oluyorsa geçişli, olmuyorsa geçişsiz. Ama size bu geçişli geçişsizi yanlış öğrettiler. Dediler ki geçişli geçişsizde nesne olacak dediler. Abi nesne olmak zorunda değil.
Beni dinleyin. Geçişli geçişsiz de arkadaşlar nesne olacak diye bir kural yok. Tamam. Nesne olmadan da olabilir. Ben formülü verdim. Benim verdiğim formüle göre artık istediğiniz yayını açın arkadaşlar, yaparsınız. Evet. Bir dahaki derste arkadaşlar çok önemli bir konuya geçiyorum. Takipte kalın. Ne biliyor musunuz? Benim çok sevdiğim, en iyi öğrettiğim bir konu. Ettirgen, oldurgan.